E, hocam şeyi de konuşalım mı biraz? Bu çamaşır kurutma, evin içinde çamaşır kurutma.
Evin içinde çamaşır kurutulmaması gerekiyor, evet.
Çamaşır kurutma makineleri ile ilgili düşünceniz nedir? Hakikaten o filtreleme işlemini doğru yaptığını düşünüyor musunuz?
Ya çok da ilk çıktığı yıllarda çok fazla hani e, önerildi ama şu anda evet çok popüler oldu ama şu anda bir takım e, hani sonuçları olabileceği işte hani iyi radyasyonla ilgili bir takım sıkıntılar olabileceği konusunda şeyler var.
Çok popüler oldu biliyorsunuz.
Astım açısından baktığım zaman kullanılabilir mi? Evet, tabii ki kullanılabilir ama hani genel sağlık açısından çok da faydalı değil.
Hı hı.
Sadece evin içerisinde değil de e, balkonda çamaşır kurutmak en güzeli.
Ee, o da dışarıdaki havayı alıyoruz ama.
Ama sonuçta üstüne şey yapmıyor.
Şöyle bir silkeleyin getirin yani içeriye, değil mi?
Evet yani. <laughs> Aynen.
Peki e, şimdi okullarda ve ev ortamında da aslında böyle fiyatları artık arşa çıkmış hava temizleme cihazları. Ben mesela bunları çok sakıncalı buluyorum.
Hı hı.
Camı açıp on dakika tutmak yeterli değil mi sizce?
Evet, aslında yeterli ama şöyle bir şey var. Camdan dışarı, dışarıdan aldığınız hava da güzel değil. <laughs> Dediniz ya.
Artık değil. Ama şimdi bu da şey doğal olmayan bir hava salgılıyor ya.
Evet ama sonuçta temizleyiciler kullanılabilir.
Bilemedim.
Yani e, kullanılabilir.
Ha, öneriyorsunuz yani.
Evet, yani yoğunluğu azaltmak anlamında özellikle astımı olan kişilerin evinde hava temizleyici kullanılabilir.
Ee, badana boya yaptırdık eve.
Eve girmeyecek astımlı kişi veya alerjisi olan kişi en azından bir üç gün girmeyecek, maske takacak girerse de sürekli kapıların açık olması lazım.
Ne kadar süre? Hmm.
Badana boya için. Yani onun olmadığı bir zaman temizlik yapılmalı evde. Onun olmadığı bir zaman badana boya yapılmalı.
Peki bir annemin sormuş, peluş oyuncakları sürekli yıkıyorum.
Kaldırıyoruz onların hepsini.
Yıkıyorum demiş.
Yıkamayla olacak bir iş değil. Yani ne kadar sıklıkta yıkayacaksınız?
Yok ediyoruz.
Çünkü
Eyvah eyvah. Mevsim Nazlıcığım yandın güzelim ya. Bizim buzdolabı, bizim şeyin e, kıyafet dolabının üstü dolu ağzına kadar şey peluş oyuncaklarla.
yani şöyle e, altmış derecede yıkanması, hatta doksan derecede yıkamanız lazım ki ev tozu akarları ölsün.
O, o zaman şu kadar kalırlar değil mi?
İşte o yüzden de o efektif bir şey değil. Peluş oyuncakların tamamen kalkması lazım.
Anladım. Peki hocam. E, tedavisini de konuşalım biraz alerjinin. E,
Yani alerji ilaçları eğer kontrol altına alamıyorsak da o zaman aşı tedavisine yönlendiriyoruz.
aşı tedavisi. Hocam uyku düzenine geçelim.
Geçelim.
<laughs> Benim en büyük problemlerimden bir tanesi.
Uyku çok önemli <laughs> ama hiç önemsemiyoruz.
Katılıyorum, hemfikirim. Ancak e, düzene sokamıyorum. Gece saat on ikiyi bir dakika geçsin benim için sabah sabah yani. Hani o gece sabaha kadar oturabilirim. on ikiden önce uyursam sabaha kadar uyurum. Ama on ikiyi bir dakika geçeyim, keza geçiriyorum. E, uyku düzeni haliyle de böyle <laughs> Bazen yamuk yumuk geliyorum, evet.
Uykulu geziyoruz ertesi gün. Ee, şimdi şöyle, uyku gerçekten çok önemli ama biz hiç önemsemiyoruz. Halbuki uyku esnasında salgılanan e, melatonin, e, uykuya geçişimizi sağlayan melatonin, nin ne kadar önemli olduğu e, Covid'de bir kez daha ortaya çıktı. Bir etkisi daha ortaya çıktı. Covid'de melatoninin iyi geldiği gösterildi. Geri dönüp baktığınızda melatoninin aslında birçok şeyde antioksidan olduğu için hani e, kolayca kontrol altına aldığını biliyoruz. Kalp hastalıklarında, şeker hastalıklarında. Tevekkil siz eğer yeteri kadar uyumazsanız, uykunuz kaliteli olmazsa, o sirkadiyen ritim dediğimiz ritminize uymazsanız eğer, hastalarda çok daha fazla oranda şeker, kalp hastalıkları ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da uyku hem psikolojik sağlık açısından rahatlamanız için, hem fiziksel sağlığınız açısından, hem de hafıza için gerekli. En az altı sekiz saat. Bu kişiden kişiye değişir. Kimi beş saat, beş buçuk saatte, altı saatte kalkar. Kimi sekiz saat uyuduğunda aynı e, fresh hale gelir. Aynı hani dinlenmiş hale gelir. Herkeste bu değişebilir ama son hani ne zaman yattığınızın da önemi yok. Size göre bir uyku düzeni olması lazım. Atıyorum on bir. on birde her gece on birde yatmaya kendinizi hazırlamalısınız ve her ne neden olursa olsun on bir, on bir buçuk en kötü yatağa gitmelisiniz. Bu sizin ritminiz. Bir başkası için bu ritim on, sabah altı olabilir. Ama e, sonuçta bir düzen olması gerekiyor. Sağlıklı bir uykunuz olması için. Atıyorum e, yatmadan bir kırk beş dakika öncesinde alkol veya sigara kullanmamanız gerekiyor. Uykunuzun güzel olması, uyku hijyeninizin güzel olması için, olabilmesi için.
Sağlıklı, kaliteli bir uyku olabilmesi için
üç saat önceden çay, kahve, kola gibi tüketimlerin, kafein içeriklerinin durdurulması gerekiyor.
tüketimini durduruyorum.
Ağır egzersiz yapmamak lazım uykuya gitmeden. E, Tam tersine tetikler uyumanızı.
Sıcak bir duş sonra.
Sıcak bir duş hani çok çok tavsiye ettiğimiz bir şey değil ama olabilir.
<laughs> Öyle mi? <laughs>
Ama mesela kitap okumak asla yatakta. Yatağa sadece uyumak için gitmek lazım. Gideyim kitabımı okuyayım da okurken uyu. Öyle bir şey yok aslında.
Ya da teknolojik cihazlar.
Bu kaçıran bir şey aslında. Bunlara dikkat etmek lazım. Sonuçta uyku dediğim gibi <laughs> önemli. Yani bizim için en önemli şeylerden bir tanesi aslında ama hemen ne olacak bu akşam uykusuz kalır, sıkıntı yok. Mesela öğrenciler üçe dörde kadar çalışıyorlar. Ondan sonra yatağa gidip erken saat sekizde kalkıyor. dört saatlik uykuda R E M dediğimiz döneme girmesiniz mümkün değil. R E M dönemi de e, öğrendiklerimizi kaydettiğimiz, en çok ihtiyacı rüya gördüğümüz evre.
Hı hı.
Halbuki biz o öğrendiklerimizi kaydetmeden okula gidiyoruz. Ne oldu? Çok çalıştık.
Bitti.
Bir şey yaramadı. Uyusaydın yarardı ama uyumadın yaramadı gibi. <laughs>
E, ama ne yapsınlar hocam, kendilerini şartlıyorlar yani.
Evet.
Hani çalıştım diyebilmek için değil de.
Şu anda L G S falan gerçekten sıkıntılı ama
Evet. E şimdi peki biz bu kadar az uyumayı konuşuyoruz ama bir de fazla uyku, onun da zararlarının olabileceğini düşünüyorum.
tabii ki onun
Şimdi benim kızım mesela akşam saat dokuzda, sekiz buçuk dokuzda yatıyor.
Sabah sekiz buçukta kalkması gerekiyor. Bakar mısınız? Arada bir on on iki saat gibi bir zaman dilimi var.
on iki saat uyuyor.
Kalkarken diyor ki ay çok uykum var hala diyebiliyor yani.
Yani normalde sekiz, kaç yaşındaydı?
dokuz on oldu.
Daha erken onun için, evet. Onun biraz daha şey var. Yo hayır, bu o kadar eleştirmeyin bence.
Bence onun uyuşukluğundan oluyor da şey diyor, ay biraz daha kalabilir miyim yatakta?
<laughs>
Ay biraz daha.
Patolojik bir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha çok küçük çünkü. Yani gün içerisinde uyuklaması olmuyorsa, böyle tak diye başı gidip uyuyakalmıyorsa, e, yani o tür şeyler var çünkü hani patolojik problemler var.
Hmm. Yok, hayır, yok, yok.
Öyle bir şey e, yani güzel güzel uyuyup kalkıyorsa sıkıntı yok.
Ben çok yoruyorum kızımı çünkü voleybola gönderiyorum.
<laughs>
Aşağıda işte sitenin içinde birçok etkinliklere katılıyor. E, asla boş geçirmiyor. Hani hocalarımız hep diyor ki çocuklarınızı asla diyor hareketsiz bırakmayın. Biraz da kilo almaya başladı.
Evet.
Şimdi vücudu da gelişiyorken dedim ki o arada biraz yorayım.
Görün.
Aslında o yüzden diyor biraz daha uyuyabilir miyim?
Belki ondan, evet.
Biraz daha uyuyabilir miyim?
Aslında şanslısınız. Yani genellikle hani çocukları az uyundan uyuyup şikayet eder insanlar. Siz şanslısınız bence.
Yok yok, yani bir insan hiç gece uyanmaz mı ya?
<laughs>
Yani sabaha kadar deliksiz uyuyor ve kalkıyor diyor ki ben diyor hiç uyumadım.
Maşallah değil.
Hiç uyuyamadım. Çok yorgunum. Çok bir ay biraz daha uyuyayım.
Yani eğer uykuda bir sıkıntısı yoksa, horlamıyorsa, uykuda böyle nefesi durma gibi bir şey olmuyorsa, hani böyle sık nefes alıp vermiyorsa, o zaman bir şey ilaç da kullanmıyor.
Yok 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 hiç. Hiç. Yok.
Yani bunu tetikleyecek bir şey var mı diye düşündüm ama hani çok önemli bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çok küçük çünkü.
Keyfine çok düşkün diyelim biz ona.
<laughs> Ne güzel. Allah bozmasın.
<laughs> Amin.
<laughs>
Sağlıklı uyku için ne gerekli hocam? Az önce söylediniz ama bir iyice bastıra bastıra söyleyelim. İşte beslenme dediniz.
Evet, yani reflüye reflü olabileceği için gece uykudan sizin kalitenizi bozan, hani ona dikkat etmek lazım.
En önemlisi beslenme.
Yani belli bir saatten sonra yemek yememe gibi, uykunuzu kaçıracak şeylerden, aktivitelerden, yiyeceklerden, içeceklerden uzak durmak. Yatmaya gidip sadece yatmak, uyumak için yatak odasını kullanmak gibi.
Peki gece uykusunu konuştuk ama bir de bunun gündüz uyku kısmı, yani çok uykum geldi.
Onu çok geçirmemek lazım. Yani normalde hani e, ritim olarak gerçekten hani öğleyin herkesin bir miktar uykusu gelebilir. Ama bunu uyuyacaksanız bile bunun kırk beş dakikayı geçmemesi lazım. Aksi halde akşam uykunuzun e, bozulduğunu görürsünüz. Yani gündüz uyuyacaksanız bile bu yarım saat kırk beş dakikalık böyle kısa bir periyot olmalı.
Şimdi bir soru gelmiş. Biraz daha başa bir tekrar dönelim. Ee, demiş ki bir türlü yazamadım ancak buradan yazabiliyorum. Anneme, annem soruyor nasıl bir hastalık? Belki koahsınızdır demiş doktor. Hani e, tetkikleri muhtemelen yapıldı, sonuçları bekleniyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Koahın tekrar nasıl bir hastalık olduğunu şöyle kısa bir özet geçersek izleyenlerimiz sormuş.
Yani K O A e, Hava yollarında darlıkla giden, nefes darlığıyla e, en fazla kişiyi rahatsız eden, nefes darlığı ve öksürükle kişiyi rahatsız eden hava yolu darlığı hastalığı, müzmin bir hastalık, kronik bir hastalık. Sonuçta geçmeyecek bir hastalık ama gidişatı yavaşlatılabilen, tedaviyle e, belli bir miktar geri e, kazanılabilen bir hastalık. Ama sigaraya bağlı mı oluştu yoksa başka şey, yani bayanlarda sigara kullanımı hani var, daha düşük tabii ki. Ona bir bakmak lazım. Maruziyeti ortadan kaldırıp ilaçlarını kullandığı zaman bir kısmı da olsa hava yolları darlıklarını döndürebildiğimiz bir hastalık.
Evet, hastalık geçmiyor ancak bizi ürkütecek, korkutacak bir hastalık da değil.
Geçmiyor. Evet.
Keza şuna dikkat edersek, sigara kullanmazsak, işte tütün ürünlerini kullanmazsak, e, biraz daha böyle işte temiz bir ortamda, ferah bir ortamda, havalandırılmış dikkat edersek aslında hastalığı yavaşlatırız, hayatımızdan çıktığı zaman yavaşlatırız.
Aynen. Tütün ürünleri, evet öyle demek lazım aslında. Yavaşlatırız. Aynen öyle.
E, korkulacak bir şey de değil. Sigara içmediğimiz sürece, değil mi?
Aynen. Sigara içmediğiniz sürece korkulacak bir şey değil.
<laughs> Peki, cevabı almışızdır umarım.
<laughs>
Ee, tekrar e, kaldığımız yerden devam edelim. Uyku apnesini çok soruyorlar.
Uyku apnesi.
Uyku apnesi nedir? Ee, uykuda başımıza ne gelebilir onunla ilgili?
Yani uyku apnesi şöyle, uykuda solunumunuzun ya hava akımını solunum yattığınız zaman gece uykuda hepimizin bütün kasları gevşiyor. Soluk borusundaki kaslar da gevşiyor ve kapanmaya meylediyor. Ve hepimiz de gece boyunca belli sayılarda e, hava yollarında azalma, akımda azalma veya durma gerçekleşiyor. Ama bu belli bir sayının üzerine çıktığı zaman size artık zarar vermeye başlıyor.
Hı hı.
Biz buna uyku apnesi diyoruz. Yani solunumun uyku esnasında azalması veya tamamen durması, bunu takiben de oksijeninizin düşmesi ve kalp ritminizin yükselmesi.
Hı hı.
Artık patolojik boyuta geldiğinde bu saatte beşi geçtiğinde buna uyku apnesi diyoruz. Eğer kişi de bu şikayet oluşturuyorsa, yani ertesi gün bir uykululuk hali, iyi dinlenmeden kalkma, sabahları baş ağrısı, gün içerisinde konsantre olamama yaptığı işe e, ya da çok fazla dikkatsizlik yaşaması gibi ya da kaza geçirmesi gibi bir takım sonuçlar varsa ona O S A S diyoruz. Yani uyku apne sendromu olarak nitelendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Uyku apnesi e, çok önemli çünkü fizyolojik olarak kişiye çok zarar veren bir hastalık. Çünkü her gece şöyle yatıyorsunuz. Uykuda nefes duruyor, yeniden başlıyor. Duruyor, yeniden başlıyor. Bu tekrar eden oksijensiz kalmaya neden oluyor.
Hı hı.
Oksijensiz kalmak demek kalbinize, beyninize o esnada oksijen gitmemesi, kalp ritminizin hızlanması ve e, beyne uyarı giderek nefes almıyorsun, nefes al gibi bir uyarı gidiyor ve beyin nefes alarak <gasps> diye Uyanıyorsunuz.
Peki, e,
Ama uyandığınızı asla ertesi sabah hatırlamıyorsunuz. Geceyi, bütün geceyi böyle geçirdiğinizde hep tilki uykusunda yaşıyorsunuz. Derin uykuya hiç giremediğiniz için sabah da dinlenmemiş uyanıyorsunuz.
hı hı.
Yani o anlamda hem fizyolojik soru, sorunlar yaratıyor hem de hasta depresif oluyor sürekli. Çünkü uyku uyumadan kalkıyorsunuz. Her sabah dayak yemiş gibi kalkıyorsunuz yataktan.
Anladım. Son sorumu sorayım. Tedavisiz kalırsa ne olur? E, ciddi böyle tehlikeleri var mı? Yani ölüme kadar tık durdu.
Çok, evet.
E, kalp krizi atıyorum şu anda.
Evet.
Olur mu? Yaşatır mı?
Uyku apnesinin, evet.
Bu da benim son sorum olsun.
Uyku apnesinin en önemli şey sonucu kalp hastalıkları. Ve dünyada da artık çok net bir biçimde biliniyor ki uyku apnesi kalp hastalığına neden oluyor. Hem tansiyona neden oluyor, hem damar hastalıklarına neden oluyor, hem ritim problemine neden oluyor, hem de şeker hastalığına neden oluyor.
Hı hı.
Yani siz uyku apnesi, uykuda horluyorum ne olacak gibi geçiştiriyorsunuz. Halbuki aslında belki horlamıyorsunuz, nefesiniz duruyor ve ileriki beş yıl içerisinde bu kalp hastalıklarından birini alacaksınız tanı olarak. otuz sekiz kırk yaşında alacaksınız bu tanıyı. Maalesef kaybettiğimiz hastalar da var. Çok böyle üstüne düşüp hani söylememize rağmen çok ağır uyku apnesi olduğu zaman saatte atıyorum otuz beş kırk kere nefesi duruyorsa bir kişinin, biz bunu ağır uyku apnesi olarak kabul ediyoruz ve bu hastanın kalp hastalığı olması çok e, beklenen bir sonuç ve çok yakın gelecekte beklenen bir sonuç. Kalp krizi geçirerek iki hastamızı o şekilde kaybettik. Daha kırk iki yaşında.
Hı.
Yani uyku apnesi varsa bir kişinin mutlaka e, bu açılardan risk altında olduğunu bilmesi gerekiyor. Kardiyoloji kliniklerinde mesela bize çok, en çok hasta kardiyoloji kliniklerinde geliyor. Çünkü dirençli bir tansiyon, yüksek tansiyon var. İki ilaç veriyorlar, üç ilaç veriyorlar, dört ilaç veriyorlar. Hastanın tansiyonunu kontrol altına alamıyorlar. Dirençli tansiyon diyoruz, hipertansiyon diyoruz. Bunun altında uyku apnesi mi var? Bir bakar mısınız diye hastayı bana yönlendiriyorlar. Çünkü dirençli hipertansiyon dediğimiz vakaların yüzde seksen beşinde altında uyku apnesi çıkıyor.
Hı hı. Haklısın.
Siz bunu tedavi etmediğiniz sürece bu hastaya antihipertansif yani tansiyon ilacı ekleye devam edersiniz. Halbuki biz cihazı başladığımız zaman uyku apnesinin işte tedavisine başladığımız zaman hasta tek ilaçla tansiyonunu kontrol altına alıyor gibi.
Hı.
Özellikle küçük tansiyonu yüksek olanlarda, yani normal hani on iki büyük on iki ama küçük hep dokuz, on, on bir bu tür hastalarda veya gece tansiyon yüksekliği olan hastalarda, gece boyunca veya sabaha karşı tansiyon yüksekliği olan hastalarda hemen uyku apnesi aslında akla gelmeli.
Anladım hocam. Şimdi Günay Hanım da aynı soruyu sormuş, e, K O A hastalığıyla ilgili bayağı merak edilen bir konu oldu galiba.
Hı.
E, hocam dedi ki aslında tekrar <laughs> etmek gerekirse e, K O A hastalığı evet korkutucu, kalıcı bir hastalık ancak sigara kullanma, e, hayatımızdaki sigara kullanma alışkanlığını yok edersek bir takım e, temizlik anlamında, temizlikten kastım toz değil mi hocam?
Evet, yani tozlu ortamlardan uzak durmak, kalabalık ortamlara gitmemek mümkün olduğu kadar.
E, temiz havanın olduğu.
Yani sizin bir koah tanınız varsa enfeksiyondan kaçmanız lazım.
Hı hı. Sigaranın bulunduğu ortamdan tamamen yok olmanız gerekiyor.
Aynen öyle.
İçiyorsanız net bırakmanız gerekiyor.
Evet. Alışveriş merkezlerine çok gitmemek lazım. Hani tiyatroya, sinemaya gittiğinizde mümkünse bir maske takmak lazım.
Hı hı.
Enfeksiyon kapmayın diye. Zatürre grip aşınızı olmanız gerekiyor mutlaka. Enfeksiyon olmasın diye. Enfeksiyon olduğu zaman biraz önce dediğim gibi alevlenme diyoruz biz ona.
Hı hı.
Alevlenme ile beraber fonksiyon kaybı giderek artıyor. O zaman hani onun önüne geçmek zorlaşıyor. Bu nedenle hem aşı tedavisimizi yapıp aşılarımızı olup hem de önlemlerimizi almamız gerekiyor.
Ee, hastalık yok olmuyor ama seyrini azaltıyoruz.
Ama kontrol altına alınabiliyor. Astım gibi sadece şöyle bir şey var. Astımdan farkı, astım kadar geri tamamen dönen bir hastalık değil. Astımda hayatınızı normal geçirebilirsiniz. Eğer ilaçlarınızı kullanırsınız. Koah'ta her zaman bir tık probleminiz olabilir. Biraz rahatsızlık hissediyor olabilirsiniz. Ama hayatınızı e, idame edip e, geçirebilirsiniz. Sorun yok.
Şey de önemli değil mi? Beslenme de çok önemli. Ee, bu hastalıkla.
Beslenme de çok önemli.
Kilo almamak gerekiyor mesela.
Evet. Çünkü kilo aldığınız zaman diyaframı basıyor. Diyaframa basıyor. Zaten siz nefes darlığı yaşayan bir hastasınız.
Zorlanıyorsunuz.
Diyaframa yukarı bastığı zaman kilo e, bizim işimizi daha da bozuyor. O yüzden mümkün olduğu kadar hani kilo almamalarını istiyoruz. Astımlı hastalarında, koahlı hastalarında.
Peki hocam, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir program oldu. Sizi uğurluyorum.
Ben teşekkür ederim.